Merhaba, hoş geldiniz. Affedersiniz, içeride sigara içmek yasak.
İçmek yasak. Elde tutmak değil.
Arkadaşım size yardımcı olacak. Duygu Hanım.
Şimdi iyice arkadaş oldular artık. Yarın gece ilk defa dışarı çıkacaklar. Size o bölümü okuyorum.
Dışarı nasıl çıkacaklar ya? Klinik kilitli.
Ne olacaktı ya? Klinikte, kantinde çay çorba içirerek mi başlatacaktın büyük aşkı? Bir anahtar uyduracaksın, arka kapıdan çıkacaklar işte.
Anahtar hocam. Bir günde.
Tamam lan, Allah Allah tartışmayın ya. Nereye gidecekler?
Böyle ucuz, pis bir otele.
Yavaş.
Affedersin ama oha yani.
Yani ailemizin kızı Irmak öyle otel motel yanlış işler.
Aynen hani sen nerede geçiyor ki bu hikaye yani? Norveç'te falan mı? Hani senin önceki diziler nasıldı ben ona şaşıyorum yani.
Şimdi bunun dizisi oynarken denekler Norveç'teymiş. Sonra Fikirtepe United olunca <laughs> çatlamış mevzu. <laughs>
Size hayatta başarılar.
Lale Hanım ne olur vallahi şaka yaptık. Yani gerçekten çok merak ediyorum dizinin sonunu. Allah aşkına ne olacak? Ne olur.
Şaka ya. Şaka yani.
Yalnız öyle başka bir yere gitsinler. Otel falan olmaz yani. Böyle halka açık bir yer olsun. Böyle fazla böyle elleşip oynaşamayacakları bir yer. Sağda solda insan olsun. Belki utanırlar. Değil mi?
Evet yani bir de otel niye ucuz abi? Hani niye ucuz otel? En azından.
Ha yani niye ucuz? O kadar prodüksiyon yapıyoruz yani. Niye ucuz otel?
Ah.
Vermedik mi parasını?
Sana da merhaba.
Ne kadardır sokağa çıkmıyorsun?
on beş gün falan herhalde yani.
Gece hazır ol. Seni dışarı çıkartacağım.
Nereye?
Gece on birde mutfağın orada ol.
Geceye <laughs> pek vaatkar. Ne manyak bir tip bu ya. Ne oldu, ne bu halin?
Bu gece son bir defa çıkalım mı?
Ne demek, ne demek son bir defa ya? Hani çık, çıkmayacaktık bu gece. Dün gece çok içtim ben. Ben hiç iyi değilim. Çıkamam yani bu gece.
Beni yarın taburcu ediyorlar.
Ne? N- niye? Olmaz. Sen iyi değilsin. Hiçbir yere gidemezsin. Sen ya ya şey yaparsan ya gene intihar edersen.
İyiymişim işte. Sen bana iyi geldin. Sen iyisin git dediler.
O, olmaz. Şey yapsana sen ya yine bir, bir şey yap ya. Gene gene intihar etsene sen.
Irmak, benden ayrılmaman için hap yutup intihar mı edeyim? Onu mu istiyorsun?
Saçma oldu. Evet.
Ben hem de ne saçma. Çok saçma yani. Öyle demesin. İyiymişim ben, iyiyim falan desin. Hatta sonra şey, şey desin. Ben gideceğim doktora sana aşık olduğumu söyleyeceğim. Beni o zaman işte sonsuza dek burada tutarlar falan desin.
Allah Allah, neden?
Ya neden işte kışkırtacak kızı? Ben iyiyim diyecek hani. Dışarı çıkabiliyorum. Kız da oğlan için çarpışacak. O da iyi olmak isteyecek. Dışarı çıkmak isteyecek.
Evet ya. Dışarıda yeni bir yaşam kuracak kendisine. Böylelikle o sevgi onu iyileştirecek, iyi olacak.
Ama Sermet Bey, bu işin bir yalan, bir düzmece olduğunu öğrendiği zaman ne olacak o ırmağa?
Müstahak ona. Yani şey, yani siz iyi gidiyorsunuz. Bakın bu hikaye çok güzel. Elinize sağlık vallahi yani. Çok şaşırdım, sen beni çok şaşırttın. Yani yemin ediyorum yakında itfaiye gelse onları ayıramaz.
Vallahi öpüp duruyor zaten kızı.
O zaman daha fazla ileriye gitmeden ben Deniz'i alayım bir kliniğe götüreyim yani.
Fena.
Öpüşmeden de gitmiyorlar herhalde değil mi?
Abi bilemiyoruz ki hani. Nereden bileceksin ki? Yan taraf orman abi. Geziyorlar öyle. Hani bir yere kadar.
Ben Deniz'i kliniğe götüreyim bir an evvel de. Devam etsenize.
Okuyayım mı kalanını?
Ha.
Tamam.
Canım benim. Ne güzel görünüyorsun. Işıl ışılsın ya.
Çok iyiyim, çok. Siz nasılsınız? İyiyiz. Ne haber Sermet?
İyiyim bak, sen nasılsın? Bunlar sana.
<laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Ya çok iyi geldi bana burası. O kadar ihtiyacım varmış ki böyle nefis bir tatil gibi. Terapi, spor, bir sürü film izliyorum, bir sürü kitap okuyorum. Çok güzel dostluklar da kurdum arada. <laughs> İyiyim yani. Güzel. Gel şöyle. Otur.
Canım. Irmak. Biz haftaya evleniyoruz. Senin de yanımda olmanı istiyorum.
Sahi mi? Büyük gün geldi çattı ha. <laughs> Tabii ki, tabii ki ben de orada olmak istiyorum. Ee, yazılı izin lazım sadece.
Sen o sıkıntı yapma. Ben Ali'yi gönderirim, buraya aldırırım seni. İstersen düğünden önce de çıkarsın, bir alışveriş falan yaparsın kendine.
Ya benim, benim buradan bir arkadaşım gelse sorun olur mu sizin için?
Ha, buradan bilemedim ki şimdi ben. E, kim? Aa.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.